Çok kolay oyun.
Lan!
Lan havalandırmadan mı geliyor? Oh!
Abi yanımda.
Allah! Serhat nerede kaldı?
Aa adam buradaymış lan. Ananı satayım.
Aa yeni kız gelmiş.
Dur bakım.
Heh.
Yok lan bu kız vardı.
Hazır verin lan.
Eren yok ki.
Hadi Eren.
Bu yeni map mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Ne?
Alo.
Serhat.
Ya.
Hayır.
Bilerek ses vermiyor bence. Sinematik alıyor.
Yok yok şey yaptım.
Bilerekten ses vermiyor.
Neydi o? Ee, totem yaptım, işe yaradı.
Eh, <laughs> ses vermiyor totemi.
Ha yeni geldi.
Ben buyum oğlum.
Selamun aleyküm.
yirmi yıl önce <laughs> geldi reis.
Ee ne edecek?
Ha, burada koyun.
Kanka bu map'in amacı ne?
Aa.
Yo domuz. Burada domuz var kanka. Domuzları şey yap.
Bu arada bu map daha dar ve bence daha korkutucu olacak.
Oğlum çok iyi bu arada ışıklandırmalarını.
Yo bok gibi.
Oha ne yaptım lan?
Anahtar mı aldın?
Kanka başlattım herhalde ya oyunu yanlışlıkla.
Yok yok. Onun odasına gitmemiz lazım başlaması için.
Kanka
Anca
Açsana şu
arkamızdan gelmesin.
başladım.
havalandırmadan girdim ben.
Diyorum ya domuzları şey yapacağız diye.
Neredesiniz lan? Oğlum neredesiniz lan?
Buradayım, arkandayım kör.
Ha tamam.
Aa buldum ben yerini. Galiba başlattım.
Neredesin?
Tamam. Tamam bu odada. Ben buldum odasını. Gelin isterseniz.
Ha tamam.
Dümdüz yürüyün, giriyor zaten.
Hani boss'umuz?
Neredeydi lan? Gel gel gel. Burada. Gireyim mi?
Ha burada harbi ışıklar kesiliyor lan.
Bak bak yukarıda it.
Aa ışık yok.
Hani yukarıda oğlum?
Yukarıda oğlum, görmüyor musun?
Evet görüyorum da yakınına gidelim ya bir.
Dayıoğlu.
Kanka ben gidiyorum yanına.
Ananı.
Kanka kaçtı.
Kanka hayvana dönüş lan. Şimdi bence o zaman bir yağları toplasaydık keşke o odaya. O canavarın olduğu odada yapılır.
Yağı ne yapacağız oğlum?
Kanka işte. Ama bir yerde oğlum korktum lan.
Nerede yakacağız?
Aa, kapı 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 kapı.
Nasıl yakacağız? Oyunda bir s*** info yok. Amına koyarım.
İçeride Umut, içeride.
Gördüm de.
Kafana...
Şu an arkadaş canlısı ya.
Lan al dört neresi? Hop gel la buraya. Ha, aldım.
Yok kanks, bu olmuyor yine.
Look. Alamıyorum lan, öyle değil mi?
Bak şimdi.
Geber la.
Bak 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 bak.
Ya asma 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 bence. Çıldıracak.
Bana ne?
Olsun bir deneyelim ya.
İniyor değil mi?
Evet.
Evet evet havalandırmadan gidiyor bu arada. Canavar.
Bu ne biçim bir ölme animasyonuydu ya. Şimdi aramızdan kim ölecek?
Eee Serhat.
Kolaydı.
Köşeye gel.
Solda solda. Solda. Oğlum gittiniz yerde oğlum.
Oğlum gitme gitme orada.
İlk kim ölecek? Hangi enayi?
Serhat sen öleceksin.
Gelsin geldi. Lan havalandırmaya giriyor da havalandırmaya da giriyor. Umut gel.
Koş koş oğlum.
Geliyor.
Yakın evet.
Yakında.
Oo oğlum.
O ne?
Kim yaptı ya? <laughs> Eren bir de dondu.
Oğlum internet gidiyor, anahtarı bile alamıyorum ya.
Neredesiniz?
Oğlum Serhat var ya.
Hala burada mısın?
Sakin lan galiba.
Kanka sakin değil bence ya. Bizi bulamıyor o salak. Sağda.
Aa aşağıda.
Sağda.
Koşmayın koşmayın koşmayın.
Nasıl geliyor peki?
Geliyor geliyor. Oğlum önde.
Ha bu muymuş lan?
Ha.
Kaç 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 kaç.
Kanka kaçamıyorum ha.
Geliyor bu. Yok sakinleşti.
Yok yok.
Ananı satayım.
Oğlum bir anırıyor ama.
Gözlerim ağrıyor.
Her yerde ya. Domuzlar var yukarıda herhalde.
Ha. Biraz map'i öğrenmek lazım ya.
Aa burada. Çıldırtayım mı?
Ha çıldırdı.
Yok. Öpersen çıldırıyor.
Ah.
Çıldırmadı.
Açıyorum ben bu ağlı da Serhat gelsin bari yakalasın, kemiği varmış.
Hangi yıldız?
Ya içinde domuz olan.
Sıkıntı ya.
Aa boya.
Ya diğerlerinde domuz yok ki.
Kanka nerede olduğunu bilmiyorum ki, hani haritaya yardım ya.
Bu taraf.
Serhat bugün çok sinirli ya.
Dört pardon.
Bak ben açtım.
Sert yakalasın o zaman, açmak yerine.
Aynen onu yakalasın.
Allah niye şunu?
Ha evet lan eline alıyormuş.
Hayvanları sevin. Ha, bayır domuzu geliyor.
Makineyi bulamıyorum.
Bayır domuzu geliyor.
Oğlum bu makine nerede?
Aa buldum.
Ha dur ben ya döndüreyim ya. Hiç şu an taktik maktik yapamam.
Yakma yakma bence. Yakma yakma.
Evet evet yakma dur lan.
Ben de getireceğim şimdi.
Yakacağım.
Ben de getireceğim
Yak.
Ha gerçi hem koy.
şimdi.
Koy yağ koymayı.
Yakacağım.
Yok döndürmezse inmez muhtemelen.
Ha evet almıyor.
Ne oldu? Aa yağsız almıyor mu?
Yağ koymadık ya. Evet oğlum.
Lan dört.
Almıyor almıyor.
Yağıyla yapıyorum.
Yağlı olmuyor. Yağı önüne dökmen lazım.
Dördü bir açmış lan.
Göster bir ya. Kanka adam da geldi bir de ya.
Kanka yağı buraya... Onu yakma ama bekle. Adam nerede?
Ee,
Abi ne biçim map, nerede?
taktınız mı?
Çıkamıyorum buradan.
O zaman yakal.
Aa, makine yerinden çıkamıyorum ya.
Serhat neredesin? Biri çevirecek, biri yağlayacak, biri asacak.
Kanka astım zaten. Tek yağlayıp döndürmek lazım.
Asıldı.
Onu bir kişi yapabilir.
Tamam işte biz buradayız. Bende de var domuz.
Kanka bir kişi yapabilir.
Ben yapayım.
Yağla. Al ya.
Na- nereye alıyorum?
Aha buldum ben ikiyi.
Buraya buraya buraya.
Kemik lazım.
Tamam eyvallah.
Oha ölme animasyonuna bak.
Çok iyi ya. Kafayı yiyeceğim.
Yok oluyor.
Haydi.
Çabuk Umut. Yağla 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 yağla.
Yağlıyorum.
Olmaz.
Oha adam yanımda lan.
Çevirmedik çevirmedik çevirmedik. Koş çevir, kapıyı kapayacağım.
Tamam çeviriyorum. Koru beni.
Nasıl koruyayım?
Kapıyı kapayacaksın işte. Rahat ol, indirdim.
Allah.
Yok yok.
Ölüşüne korktum. Gel yukarı gel.
Ulan hem bana ağlıyorsun diyorsun hem de sen korkuyorsun. Aa arkanda lan. Şaka şaka.
Bizde değil, bizde değil.
Aa Serhat'ı yiyecek.
Serhat yiyecek. Havalandırma.
Havalandırmadan ses geliyor.
Yok bir şey. Gelirse sıçırız zaten havalandırma. Işınlanır muhtemelen. Kalkma.
Çıkak artık ya. Burada beklemenin çok alemi yok.
Kesilmiş. Ananı.
Yine mi kilitledi?
Ana kilitledi. Tam açarken kilitledi ya.
Serhat'ı hala öldürmedi bak.
Havalandırmadan girek o zaman, gir.
Alakası yok.
Serhat yakalandı.
Aa Serhat'ı yedi.
He ya adam buradaymış.
Kalk la kalk, bir boka yarar.
<laughs>
Gidiyor odaya pusuyor. Geliyor bana şey yapıyor burada, tatava yapıyor.
<laughs> Adam buradaydı gitmiş.
Aa, havalandırmadaydı.
Hızlı mı baya?
Bayağı hızlı paytak paytak geliyor.
Aa!
Aa lan ya gitti.
Öldüm.
Öldü gene bu ya.
Lan sen niye yağ döküyorsun hemen?
Makineye girdi. Sen niye makineye atlıyorsun? <laughs>
Canım istedi. Sen niye yağ döküyorsun?
Abi şaka bu.
Abi.
Yakmayın oğlum.
Yo, alakası yok.
Allah <laughs> belanızı vermesin ya.
<laughs>
Yakmadık.
Allah'ım yanlış odaya girdim.
Hayır.
Umut.
Ne?
Serhat nerede kaldı?
Aa adam buradaymış lan. Ananı satayım.
Nerede?
Kaç kaç üstümüzde.
Allah.
Oğlum arkamızda kaç.
Yok, alakası yok.
Lazer tutarız, lazer tutarız. Lan kapıyı niye kapadın?
<laughs>
Bayır domuzu geliyor.
Sırf sana uyuzluğunu kapadım. Hayır hayır hayır.
<laughs>
Hayır ya.
Aa, Umut'u yarıyor lan. Hala bir anahtarımız yok. Ana.
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Neyse boşver.
Tam üstümüzde.
Karşıda karşıda karşıda. Gel yakak.
Dur dur dur.
Aa, adam bana geliyor. Yo. Lan gelme, adam buraya geliyor. Kapat ışığı.
La Umut'la bu.
He. <laughs> Bak ben geldim.
<laughs> Serhat da burada.
Ha, buraya mı geldin? Oğlum adam burada hele.
He.
Bak şu ışığı tuttuğum yerde.
Sen geri bağlanabilmişsin lan.
Lan tutun.
<laughs> Allah.
Oğlum ayranı yedi lan.
Allah ver.
<laughs>
Ha ben üçü yakalıyorum.
Başka nerenin vardı?
Hayır.
Bende başka anahtar yok.
Önümüzde mi?
Yo yo rahat ol sen git. Işık tutarım ben. Önümde.
Lan dur. Heh.
Tamam o kadar sinirlenmene gerek yok.
Gel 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 gel.
Kapıyı kapatacağım.
Kapı kapı kapı.
Serhat orada geber.
Serhat kaldı. Yağladın mı? Yakak mı?
Yakak.
Aa! Elimden bıraktım yanlış.
Sen ciddi misin ya? Kemik var bende.
Çok kolay oyun.
Lan!
Lan havalandırmadan mı geliyor?
Anlamadım. Çok sesi yakın. Bir de ışıklar ya da gitti.
Sağdan sağdan da gelebilir. Kapı açıldı bu arada.
Sen koruyacaksın. Geber la. Eren kaç.
Lan gel. Allah. <laughs> Kim lan?
Hayır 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 hayır.
Allah. Sesini duydum yemin ediyorum.
Oğlum çok hızlı. Bir de domuz tarafından yeniyorum şu an. Heh.
Umut kaç. Merdiven yok burada. Geliyor, kızardı Umut kızardı.
Geliyor.
Hangimiz ölürse ölüyor.
Allah. <laughs> Ya. Abi hep neden ben?
Yukarıda kemik vardı ama.
Evet onu alalım. Dur alayım hatta.
Aa.
Nerede lan kemik?
Kaçtı Umut. Umut gelecek bir yerden ya.
Gelir bu.
Kollayak birbirimizi de ilk doju atak.
Aa geliyor.
Geliyor. Nereden geliyor?
Anlamadım nerede? Üste.
Yukarıda.
Hayır altta lan.
Ben domuzları açtım ha ona göre.
O nereye gitti?
Ay ya bak lan Eren senin var ya abi. Kapıyı kapattı ya.
Kapı kendi kapandı oğlum, ben yapmadım.
Yalan atma lan, bu kadar da yalancı olamaz.
Vallahi kapı kendi kapandı.
Ulan sabotaj ediyor.
Oğlum çok iyiydi lan.
Sabotaj ediyor beni ya.
Ee, Umut'u gel kal.
Aha medkit.
Sen Umut'u kaldırmaya git, ben şunu asayım. Umut her yeri kanlamışsın, yürüyemiyoruz.
He, öyle öyle ama kan olmuş.
Abi gitti beni sabotaj etti.
Neredesiniz?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Ölmeye gidiyoruz.
Kapama kapama kapama.
Geber lan orada.
Yanlış odaya soktunuz.
Lan kapasana geldiğin kapıyı. Kapısız yerden mi çıktı? Tamam kapatın fenerleri, bekleyin.
Kapılar kapandı şu an, sakin. Dans edebiliriz.
<laughs> Yazıyor ha. <laughs> Kaya burada bekleyeceğiz mi abi? <laughs>
Evet bitene kadar bekle örümcekteki gibi.
Çok anlamlı.
Allah.
Dedim jumpscare'ler başladı diye.
Oğlum çok yakın. Dur dur.
Yakın yakın yakın.
Burası safe alan mı ya? Niye gelemiyor buraya?
Bazı yerlere giremiyor.
Oğlum <laughs> ama başka yerlere giremiyor.
Aynen.
Bas bas bas.
Bazı yerlere giremiyor da burası ondan değil demek.
Aç şu kapıyı.
Yırtıl dedim.
Aa
Aa
Aa kapı kapandı.
kapıyı kilitledik lan onu.
yine kapandı. Aa üşüyoruz.
Aa. Aa öleceğiz.
Öleceğiz.
Hepimiz öleceğiz.
O da ölecek. O gelemez galiba buraya. Ha Umut burada öldü.
O ölmez oğlum.
O da öldü lan galiba. Ah.
<laughs> Abi yanımda.
Allah. Kaç kaç.
Dur dur dur.
<laughs>
Lan kapa kapa.
Sakinleşti galiba ya.
Ay çok iyi ya.
Sakinleşti galiba.
<laughs>
Değil mi?
O ne lan?
Bu ne lan?
Ne oldu?
Kalk, kalk.
Deprem oldu.
Deprem oldu abi. Oo önümden koştu lan.
Konum atın.
Arkamda. Put.
Umut ölür müsün zorla çıkar.
Lan gitti bir de. Kapıyı kapadı ya.
Gel gel aldım. Aldım.
Aa anan.
Aa öldü. Oğlum deprem oluyor, bu ne ya?
Öldün mü Umut?
Öldüm ya.
Geliyor. Serhat geldi. <laughs> Serhat.
Aa geldi. Dur ben de iteleyeyim lan şunu.
Lan lazerim bitti.
Kaç sen kaç.
Kırmızı oldu, öleceğiz.
Kaç lan kaç. İteleyeceğim ben onu. Aa Serhat'ı yiyecek.
Serhat'a gitti. <laughs>
<laughs> Dur dur.
Ala ala.
<laughs>
Elimde domuz var benim ya.
Elimde domuz vardı ya.
Ben bırakıyorum o zaman bunu.
Ha git ikisini de yak, ikisini de yak o zaman. İki tane var. İkisini de şey yap.
Sen git git geliyorum yanına.
Aa. Ananı satayım.
Beni kaldırsan taklaya gelmeyiz.
Kaldıracağım. Bir tane daha, iki tane üst üste varmış bu arada.
Aa iki tane üst üste. Dur dur alıyorum. Aa geldi.
Kemik var mı?
Geldi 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 geldi.
Kızardı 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 kızardı.
Kaldırdın mı? Eren tek kaldı. Hayır! Lan Serhat niye kapıyı kapadın? Ya yine kapıyı kapadı ya.
<laughs> Serhat.
Niye böyle yapıyorsun ya?
Yapma. <laughs> Evladım yapma.
<laughs> Canavar gelmesin diye.
Abi gidiyor kapıyı üstüne kapatıyor ya.
Abi yürü git yürü git. Serhat. Lan düş artık. Anan lan buga soktu beni.
<laughs> Anan lan. <laughs>
Lan buga soktu.
Ha buldum buldum.
Döndür döndür döndür. Geldi lan, adam geldi. Lan rage geçirecek burada. Sera sen çok pis taklaya geldin biliyor musun?
Öldüm. Ananı o nasıl koşuş lan?
Serhat.
Ben ellemiyorum, vursun beni ya. <laughs>
Umut doğdu mu?
<laughs> Hayır.
Ulan her şeyde birinciyim be, bu ne?
Ben niye her şeyde sonuncuyum?
Yalnız Zula'da daha çok korkuyorum. Yo, savunucuda ben birinciyim.
Ben niye her şeyde son?
<laughs> Hepsi de son.
Harbi hepsinde sonuncuyum ben ya. <laughs> Ya.
<laughs>
Abi hep bütün kapıları üstüme kapatıyorsun, sonra sonuncu ben oluyorum.
Abi otuz bir tane düşman def etmişim, benim suçum mu?
<laughs> Bak benleyken çok iyiydi. O kapıyı ben kapamadım bu arada. Ciddiyim, kendisi kapandı.
Serhat ama kendi kapadı. Hah geliyor. Aa bak bakta kaldı. Hayır.